Bismillah. Evet, bundan sonraki ayetlerde de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ne yapması gerektiği emrediliyor. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. Burada fe öncekilere bağlantılı, bağlantıyı gösteriyor. Yani işte bunlar böyleyken sen yetimi kahretme. Yani onu üzecek şey yapma. Onu ezme. Sen de yetimdin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yetimdi. Allah-u Teala onu barındırdı. İşte Resulullah'a da emrediyor. Sen nasıl yetim idin, Allah seni barındırdı. Kimler vasıtasıyla? İşte annen, deden, amcan vasıtasıyla sen yetimken sana destek olundu. Allah-u Teala onları görevlendirdi. Sen de yetimi sakın ezme. Yetimle ilgili geçen de bahsettik. Bizim orada bir söz var, derler ki kadre seviya seroja. Yani yetimin kadri kıymeti üç gündür. Gerçekten de öyle. Üç gün herkes onu alır başının üzerinde taşır. Aman canım ciğerim evladım der. Ondan sonra unutur. Onun için yetime bakan, onu yetiştiren yeri cennettir. Resulullah hadiste, birçok hadiste öyle buyuruyor. Kafirlerin ahlakıyla Müslümanların ahlakının temel ayrıcı özelliklerinden birisi budur. Yetime destek çıkmak Müslümanların vasfıdır. Çünkü yetim Allah'ın kuludur. Biz de Allah'ın kuluyuz. Verilen bütün imkanlar Allah'ın verdikleridir. Dolayısıyla Allah'ın verdiklerini yine Allah'ın kulları için kullanmak lazım. Bu bilgi terbiye açısından da olabilir. Bu yedirip içirme, giydirme şeklinde de olabilir. Bu barındırma şeklinde olabilir. Yani yetimin ihtiyacını karşılamak Müslümanın ahlakının bir vasfıdır. Bizim Nebimiz, Peygamberimiz yetim olarak büyüdü. Dolayısıyla Müslümanlar yetimin kadrini, kıymetini daha iyi bilmeli. Zaten takva sahibi müminler gerçekten onların kadrini biliyor. Şimdi bu tür ayetleri, ayetler üzerine çok düşünmek, çok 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 tefekkür etmek lazım. Çünkü yetim yaramazlık yapar. Yetim geldiği yeri kırıp döker. Kırıp döker derim, bütün çocuklar benzer şeyler yapar ama genelde anne babasız çocuklar daha çok bunu yaparlar.
Yani biraz da onların şartlarıyla alakalıdır. Tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle değildi. Nadir insanlar belki öyle değil. Onun için yetimi kaldırmak çok zordur. İşte Müslümanların kendilerine, ahlaklarını ona göre ayarlaması lazım. Bugün yetimimiz yok ya da azsa bu sonradan olmayacak demek değildir. Dur olsun ondan sonra düşünelim şeklinde olmaz. E dikkat edecek olursak daha Mekke'de, daha vahyin ilk başlangıcında Allah-u Teala'nın Resulullah'a indirdiği surelere baktığımız zaman akide ve ahlak en başta gelen konular. Akide ve ahlak. İşte bu da onlardan biri. Allah-u Teala'nın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i barındırmasından bahsetti ve daha sonra da sen de yetimi ezme. Dolayısıyla biz de Resulullah'ın ümmeti olduğumuz için yetimi üzecek, ezecek her türlü şeyden kaçınmak lazım. Ve emme sâile felâ tenhar. Sail kelimesi iki manada kullanılıyor. Sail soran manasında olabildiği gibi isteyen manasında, dilenen manasında da kullanılıyor. E, dilenen, isteyen manasında alınırsa isteyeni azarlama. Mesela şu toplumda derler ki git Allah versin. Hatta işte rivayette Osman radıyallahu anhu güzel bir üzüm salkımı getiriyor Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme veriyor. Tam o an bir dilenci geliyor. İstiyor, Resulullah veriyor. Götürüyor. Osman radıyallahu anhu çok üzülüyor. Peşine düşüyor. Bana sat diyor. Satın alıyor. Tekrar Resulullah'a veriyor. Resulullah yiyecek. Adam yine geliyor. Yine istiyor. Yine veriyor. Sonra Osman radıyallahu anh bir daha gidiyor. Satın alıp getiriyor. Üçüncü de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sen dilenci misin yoksa tacir misin diyor adama. Yani her istedikçe Resulullah hep vermiş. Dolayısıyla isteyen dilenci de olsa, yani bazen bakarız hakikaten bu toplumda şimdi bir de şimdiki dilencilerin şebeke olarak çalışması, bunların kendilerinden ziyade o şebekeye para kazandırma gibi şey bir amaçla dilenmeleri söz konusu. Tabii ki bu biliniyorsa ayrı ama normal şartlarda isteyen kişi işte istiyorsa, Allah için istiyorsa vermek lazım. İslam'ın, yani daha doğrusu Müslümanın vasıflarından biri budur. Allah-u Teala isteyeni azarlama diyor. Şimdi bu son iki okuduğumuz son iki ayet, isteyeni azarlama, yetimi kahretme. Mekke döneminde ikisine de çok kötü davranılıyor, davranılıyordu. Yetimlerin mallarına, mülklerine el koyuluyordu.
Onların bütün hakları gasp ediliyordu. Hem de en yakın akrabaları tarafından. Kimin destekçisi varsa zaten o e, ayakta kalıyor. Yok destekçisi yoksa müşrikler onları soyup soğana çeviriyordu. Bugün de aynı. Hiç affetmiyorlar. Yani bir yerde fakir varsa, bir yerde yetim varsa hemen onun, onu sömürmenin yoluna bakıyorlar. Bu toplumun genel ahlakı da bu. Yani şirk her türlü kötülüğü, ahlaksızlığı doğuruyor. Ve bu toplumda da bu hastalıklar var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimsesiz sadece Allah olanın hakkında dikkatli olun diye bizi uyarıyor. Dolayısıyla kimsesizin kimsesi de Allah'tır. Ancak Allah-u Teala dilediği gibi onlara onları barındırabileceği, hani biz bilmeyle beraber bu görevin bize verildiğini biliyoruz. Dolayısıyla Müslümanlar olarak isteyen fakir diyelim, fakir ve yetimin koruyucusu, yardımcısı olmak durumunda olduğumuz gibi onları azarlamayıp, daha doğrusu azarlama, onları ezme gibi her türlü davranıştan da korunmak gerekiyor. Şimdi bu emirlerden sonra son olarak da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Risaletin gereği olarak Rabbinin nimetine, nimetine durmadan anlat. Hep anlat. Nimet ne peki? Nimet Kur'an. Nimet yukarıda Allah-u Teala'nın verdiği her şey. Nimet Risaletin kendisi. Nimet tevhid. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nimeti anlatması isteniyor. Bu da Allah-u Teala'nın bir emri. Biz de bir buradan ders çıkarabiliriz. Allah-u Teala bize nice nimetler vermiş. Aslında nimeti düşünmeyen insan hamdi de bilmez. Nimeti bilmeyen nimetin sahibini hiç düşünmez. Nimeti vereni düşünebilmesi için nimetin mahiyetini de kavramak lazım. Şimdi biz kendimize bakalım. Burada şimdi sureyi biz işledik. Bir de buradan çıkaracağımız dersler itibariyle şöyle bir değerlendirme yapabiliriz. Her birimize Allah nice nimetler vermiş. Her şeyden önce gözümüz var, kulağımız var. Tevhidle buluş, buluşmuşuz. Burada Kur'an tefsiri dinliyoruz. Kur'an okuyabiliyoruz. Allah gökten vahiy indirmiş. Bu büyük bir nimet değil midir? Doğduğumuz zaman üzerimizde hiçbir şey yoktu. Zavallı ve çaresizdik. Ama Allah bizim rızkımızı Üstelik en mükemmel şekliyle bizim için önceden hazırladı. Bizim için hizmetkarlar kıldı. Üstelik onlar seve seve bunu yaptılar. Sonra büyümedik mi? Sonra akıl gibi bir nimetle şereflenmedik mi? İslam gibi bir dinle şereflenmedik mi? Nimetleri düşündüğümüz zaman düşünün. Oturuyoruz şurada. Sıcaktan korunuyoruz. Soğuktan korunuyoruz. Giydiğimiz kıyafetler, bunların her biri birer nimet değil midir? Nefes alıp veriyoruz. Bunlar birer nimet değil midir? Aile kurmuşuz. Bunlar birer nimet değil midir? Evlat sahibi olmuşuz. Bunlar birer nimet değil midir? Nimetleri saymayla bitiremeyiz. Dolayısıyla sure, şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hitap ederek Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Rabbin sana darılmadı, seni terk etmedi buyurduktan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hem ahiretinin daha hayırlı olacağı hem de ona verilen nimetleri tek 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 saydı. Şimdi biz Müslümanlar olarak eğer Rabbimizin nimetini bilmezsek nankörlükten başka hiçbir şey yapmayız. Nankör olmamak, hamd edebilmek için Rabbimizi tanımamız lazım. Rabbimizi tanımanın yolu da vahiy ile beraber Allah'ın verdiklerini gerçek manasıyla anlayabilmekten geçiyor. Bunlar üzerinde düşünmekten geçiyor. Şimdi biz düşünün, işte Allah bize bir konuşma kabiliyeti vermiş, bir işitme nimeti vermiş. Biz bunlar üzerinde düşünmezsek, bunların nimet ve nimetin sahibinin Allah olduğunu kavrayamazsak Allah'a nasıl hamd edebiliriz? Bunların her biri bir hamdi gerektirir. Onun için sureye baktığımız zaman surenin başından sonuna kadar Allah'ın verdiği nimetlerden bahsediliyor. Resulullah'ın şahsında anlatılıyor ama bizim de buradan çıkaracağımız işte bize verilen nimetler. O nimetlerin gereğini yerine getirme. Dolayısıyla eğer biz o nimetin hamdini gerçek manasıyla yerine getirir, İslam davasını anlatır, onu dava edinirsek, Allah'ın verdiği nimetin gereğini yapar, yeryüzünde İslam'ın hakimiyeti için elimizden geleni yaparsak, gecemizi vahiy ile aydınlatırsak, aklımızı vahiy ile doğru, isabetli çalışır hale getirirsek, Müslümanlar burası çok önemli. Akledebilmek Müslümanın en önemli vasıflarından biridir. Akledebilmenin yolu da temiz fıtratla vahye ve kevni ayetlere yaklaşmayla olur. Dolayısıyla bizim Fıtratımızı bozmadan. Bakın bozuk fıtratla bakıldığı zaman sonuç farklı olur. Fıtratı bozulmuş kişi, mesela biz Karun'dan bahsediyoruz. Ne diyoruz? Diyoruz ki Karun diyor ki bu benim ilmimden dolayı bana verilmiş. Bakın Allah inkar etmiyor. Allah verdi. Ama ilmimden dolayı, bu benden dolayıdır. Benim bilgim var. Diğerleri gibi aptal değilim. Öyle bakıyor. Halbuki hiç de öyle değil. Onu Allah imtihan için ona vermiştir. Şimdi böyle bir adamın aklı sağlam çalışmıyor. Onun fıtratı bozulmuş. O haktan sapmıştır. Onun için bizim fıtratımızı temiz tutmamız lazım. Onun için de cahiliyenin her türlü pisliğinden uzaklaşmamız gerekiyor. Cahiliyenin gözlüğüyle bakan asla hakkı göremez. Cahiliyenin gözlüğü ancak cahiliyeyi bize süslü gösterir. İşte onun için bizim hayatımızın değişmesi lazım. İşte burada bu sure itibariyle baktığımız zaman Allah'ın nimetlerini görmemiz gerekiyor. Nimeti görürsek, nimetin hamdini gerçekleştirirsek ahiretimiz dünyamızdan daha hayırlı olacak. Bu da bir müjdedir. Düşünün, burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın öncüsü, önderi ve bizim için de uyulacak örnek olduğu için onun sonrasının öncesinden daha hayırlı olması nereden kaynaklanıyor, neden kaynaklanıyor? Onun vahyi kuşanmasından, vahyi yaşamasından, Allah'ın nimetlerini saymasından, yetime sahip çıkmasından, onu ezmemesinden, işte isteyene vermesinden. Tabi burada iki manada kullanılıyor dedim. O birini unuttuk. Oraya tekrar döneyim. Bir de soran manasında sail. Yani birisi sana vahyi sorarsa, hakkı sorarsa, bilgiyi sorarsa sen sakın onu azarlama. Yani sana İslam'ı sorana sen anlat. Allah'ın dinini senden iste- isteyene onu ne şekil olursa olsun ona ulaştır. Onun için Müslümanın kendisinden İslam'ı anlatmasını isteyen insanı ertelemesi, sonra sana anlatırım demesi caiz değil. Abese suresini hatırlayalım. Abdullah İbni Ümmü Mektum, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke müşriklerinin ileri gelenlerine İslam'ı anlatırken geliyor. Onların önünden geçiyor. Ta Resulullah'ın dizinin dibine oturuyor. Ve orada Allah'ın sana verdiklerini bana anlat diye Resulullah'tan istiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de hazır bu müşrikler dinliyorken ben onlara İslam'ı anlatayım, sonra onu anlatırdım düşüncesiyle Allah-u Alem yüzüne ekşitiyor ve Allah ondan dolayı Resulullah'ı kınıyor. Bakın bir yerde kör biri, fakir, toplumda hor görülen, Değer verilmeyen biri, diğer taraftan Mekke'nin en önde gelenleri. Şimdi Mekke'nin en önde gelenleri dediğimiz Arabistan'ın en şerefli toplumu olarak kabul ediliyor. Bunlar Mekke'nin çevresinde Mekke'nin koruyucuları olarak biliniyor. Bunlar dünya ticaretini yönlendiren insanlar. Yani Asya ile Uzak Doğu ile Roma'nın arasındaki ticaretin şey hakimi olan insanlar. Dolayısıyla belki bugün işte yeryüzündeki karunlaşmış olan işte zenginlerle kıyaslamamız mümkündür. İşte böyle insanlara İslam'ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlatırken bunlar boyunlarını uzatmış, ya Resulullah bize İslam'ı anlat dememişlerdi. Ancak Resulullah onlara gitmişti. Ama bir taraftan da isteyen birisi var. İşte böylesine, bu böylesi daha öndedir, daha değerlidir, daha kıymetlidir. Onun için İslam davasını kuşanan, İslam davasını güden insanların isteyene, bilgiyi isteyene, sorana daha doğrusu doğrusunu söyleyeyim, sorana o bilgiyi vermesi lazım. Tabi bunun mahiyeti geniştir. Hangi üslupla verecek, ne kadar verecek, bilgiyi vereceği şeyi bilmesi gerektiğiyle ilgili muhatabının durumunu, seviyesini bilip ona göre hitap etmesi gerektiğiyle ilgili çok şey söylenebilir. Ama nihayetinde Resulullah'a böyle emrediliyor. Bu da sonraki ayetle de bir uyum içerisinde. Çünkü Allah'ın verdiği nimeti anlatmaya devam etmenin bir yolu da soran insanlara Kur'an'ı, vahyi, doğruyu, tevhidi, hidayeti anlatmak da Allah'ın başka bir nimeti. Şimdi yine çıkaracağımız derslerden belki birisi, bazen İslam'ı yaşarız, horlanırız. İnsanlar bizi aşağılar, bizi kötüler. Çok buna, bunaltırlar. Böyle bir yerde Müslüman asla işte o durumda bunalıp da Rabbinden umudunu kesecek noktaya gitmemelidir. Şimdi bunun için söylüyorum, ben hayatımda bu tür şeyleri çok gördüm. İnsanlar bir, iki, üç ayakta duruyorlar. Sonra dirençleri kırılıyor. Sonra diyorlar ki ya acaba ben yanlış mı yapıyorum? Ve bu sefer hayatından taviz vermeye başlıyor. Müşriklere daha o hoş görünme yoluna gidebiliyor. Onun için buradan bizim çıkaracağımız bir ders vardır. Rabbin seni terk etmedi ve sana kızmadı da. Şimdi e, o aynısı Müslümanlar için de geçerli. Resulullah'a vahiy iniyordu. Bize de İslam'ın güzellikleri gelir. Bugün sıkıntı yaşayabiliriz. Bu imtihanın gereğidir.
Örtümüzle dalga geçebilirler, kıyafetimize laf söyleyebilirler, aklımızla dalga geçebilirler, yeryüzünde bir akıllı sen misin diyebilirler. Veya biz çalışırız, çabalarız, gayret sarf ederiz ama nihayetinde bir arpa boyu mesafe kat etmediğimizi düşünürüz. Böyle bir durumda da yine umutsuzluğa kapılmamalıyız. Çünkü zaten ayette diyor ki Allah'ın rahmetinden umudunuzu kesmeyiniz. Dolayısıyla Müslüman hiçbir zaman Allah'ın rahmetinden umudunu kesmez. Biz buradan böyle bir dersi de çıkarabiliriz. Yine başka belki şöyle bir ders de çıkarmamız mümkün. Eğer biz gerçekten İslam'ı yaşarsak, gerçekten İslam'ın davasının gereğini yerine getirirsek, şu anki yaşadığımız şu zillet halinden izzet haline geçebiliriz. Müslüman yapısı itibariyle zaten izzettedir. Hangi durumda olursa olsun. Ama bugün biz dinimizi açıkça anlatamıyoruz. Allah'ın hükümlerini okuyoruz ama uygulayamıyoruz. Bugün cahiliye bütün zulmüyle insanlara zulmediyor. Biz bunlara seyirci kalıyoruz. Biz şehir merkezlerinden geçiyoruz, dikilmiş putların yanından geçiyoruz ama sesimizi çıkaramıyoruz. Dolayısıyla yani bugün hani bu, bu tür şeyler tabii eğer kişinin hassasiyeti ölmediyse bunlar insanın içini acıtan ve devamlı kişiyi rahatsız eden şeylerdir. Ki Müslüman zaten bunlara alışamaz. Her zaman için cahiliyenin düşmanıdır Müslüman. Onu içinde muhakkak tutması lazım. Ne zaman cahiliyeye alışırsa zaten işi bitmiş demektir. İşte biz gerçek manasıyla çalışırsak sonumuz öncemizden elbette ki hayırlı olacak. İşte onu da beklemenin yolu bizim gerçek manasıyla çalışıp Allah'ın rızasını yerine getirme noktasında görevlerimizi yerine getirmemize bağlıdır. Özetlersek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin ilk yıllarında insanlara İslam'ı tebliğ ederken, daha doğrusu şöyle diyeyim, vahyin ilk indiği dönemlerde insanlara vahyi anlatırken kısa bir süre vahiy kesiliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem acaba ben bir suç işledim, bir yanlış mı yaptım diye üzülüyor, endişeleniyor. Müşrikler de bunu fırsata çeviriyorlar. Ey Muhammed, Rabbin sana, seni terk etti. Sana vahyeden seni bıraktı. Senin haşa şeytanın seni terk etti deyip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sözlü tacizde bulunuyorlar. İşte böyle bir durumda Allah-u Teala Gece ve gündüz nasıl varsa, gündüz gece saatleri nasıl değişiyorsa, bir gece bir gündüz oluyorsa, bazen hayat sükûne eriyor, bazen cıvıl cıvıl oluyorsa, işte vahiy de aynen böyledir. Bazen vahiy iner, bazen durur. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahyin inişi anlatılmayla beraber aynı zamanda Resulullah'ın bu vahiy kesintisini bir Allah-u Teala'nın onu terk etmesi olarak görmemesi gerektiği ona vahyediliyor. Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı da. Bu sadece bununla değil, Rabbin sana rahmetiyle muamele edecek ve senin sonun ilkinden daha hayırlı olacak. İslam'ın başı, sonu başından daha iyi olacak. Senin dünyadaki halinin başı sonundan daha iyi olacak. Senin şu anki halinden ahirete kadarki halinin tamamı düşünüldüğü zaman hep hayra, iyiye gidecek, hep iyi olacak. Ahiretin de dünyandan daha hayırlı, daha iyi olacak. İleride Rabbin sana verecek. Öyle verecek ki sen ondan razı olacaksın. Yani orada artık yani senin isteyip de kavuşamayacağın hiçbir şeyin olmayacak. Bu nimet her türlü şey olabilir. Rabbin verdikçe verecek ve zaten biz bunları gördük, demin de anlattık. Senin dünyada e, nice sıkıntıların vardı. Bunlardan biri sen yetimdin. Kimsesizdin, Allah seni barındırdı. İnsanları sana hizmetçi kıldı. Dolayısıyla sen onlar sayesinde yetiştin, bugünlere geldin. Sen yolunu bilmez bir haldeydin. Ne yapacağını bilmiyordun. Zulmü görüyordun, onu nasıl kaldıracağını bilmiyordun. Rabbine ibadet etmek istiyordun, nasıl isteyeceğini, nasıl ibadet edeceğini bilmiyordun. Ve Rabbin seni ondan kurtardı, sana dosdoğru yolu gösterdi. Yine sen fakirdin, Allah-u Teala seni zenginleştirdi. Hatice'nin malıyla, Ebu Bekir'in malıyla, İslam devletinin malıyla, dolayısıyla çeşitli vesilelerle Allah-u Teala seni zengin kıldı. Öyleyse sen de yetime sakın ezecek şey yapma. Yine isteyene isteyeni azarlama, soru sorana da soru soranın da sorusuna cevap ver ve hiç durmadan Rabbinin nimetini anlatmaya devam et. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.